Geldiniz. Arkadaşlar, bugünleri Roblox'ta nasıl Game Pass yapılır onu göstereceğim. Roblox'un sitesi değiştiği için yeniden çekeceğiz. Şimdi Google'de Roblox nokta com'a girelim. İlk gelen. Continue in browser'e bastık arkadaşlar. Sonra burada Create var. Oraya basın. Sonra yukarıdaki üç nokta var. Oraya. Ve masaüstü sitesini alıyoruz arkadaşlar burayı. Ve bizi böyle bir yere atıyor. Evet. Heh. Arkadaşlar bakın, burası çok önemli. Arkadaşlar, bugün buradan herhangi bir oyunuza giriyorsunuz. Yani üstüne bakın. Böyle basın, basılı saklayın. Sonra böyle oyununuzun üstünde böyle üç tane nokta çıkacak. Ona basın. Sonra buradan buradan Create a Badge. Ona basın. Arkadaşlar, buradan bir fotoğraf seçmelisiniz. Ben hemen yapıp geliyorum. Ve seçtim arkadaşlar ama bunun ismini koyun, yani bu emoji falan olmasın. Yoksa ban yersiniz Roblox'tan. Çünkü benim ablam, yani kardeşim koydu ve ban yedi ama agri gelmişti. Evet, buna random da koyabilirsiniz. Mesela please Robux koyalım. Koyalım. Sonra buradan create a badge. Sonra burada passes var arkadaşlar. Badges'in yanında. Ona tıklayın. Evet arkadaşlar, sonra buradan Create a Pass'a tıklıyorsunuz. Tıklıyoruz. Evet, buradan yine arkadaşlar foto ve isim seçiyorsunuz. Ben hemen yapıp geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Şimdi buna bir isim verelim. Please buy Roblox. Roblox'u satın al. Please. Evet. Create a pass dedik arkadaşlar. Ve bu pass'ımız oldu. Ve o yaptığımız pass'ın, yani game pass'ın üstünde bir tane üç tane nokta var. Ona basın. Open in new tab. Ona basın.
Ve buradan arkadaşlar üç tane nokta var. Şurası. Oraya basın. Configure. Tıklayın. Daha sonra buradan General Sales yapın. Ve bunu açın. Ve evet arkadaşlar. Buradan e, mesela kaç Game Pass yapalım? E, yirmi beş olsun. yirmi beş Game Pass'lığım yok. Ve on yedi gelecek arkadaşlar. Buradan save basın. Oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup bu videoya da like atmayı unutmayın.